Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili fiilleri anlam özelliklerine göre işaretleyiniz. A'da verilen cümlede yer alan kurudu, oluş fiilidir. B'de verilen toplamış, iş fiili. C'de verilen koşturuyor, durum fiili. D'de verilen suluyor, iş fiili. E'de verilen gideceğiz, durum fiili. P'de verilen inceledi, iş fiili. G'de verilen bayatlamış, oluş fiili ve H'de verilen karardı, yine oluş fiilidir. Aşağıdaki metinde numaralanmış fiillerin anlam özelliğini belirtiniz. 1'de verilen açtı, oluş fiilidir. 2'de verilen hayranlık uyandırmak, durum fiili. 3'te verilen yorumlanmak, durum fiili. 4'te verilen çıkarmak, iş fiili. 5'te verilen götürmek, iş fiili. 6'da verilen otlatmak, iş fiili ve 7'de verilen tadını çıkarmak, durum fiilidir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş fiili kullanılmamıştır? A, C ve D seçeneklerinde verilen fiiller iş fiilleridir. B seçeneğinde verilen davranmak fiili ise durum fiili olduğundan doğru cevap B'dir. Durum fiilleri öznenin içinde bulunduğu durumu bildirir. Bu eylemler ne, neyi ve kimi sorularına cevap vermez. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde durum fiili kullanılmıştır? B, C ve D seçeneklerinde verilen fiiller ne, neyi ve kimi sorularına cevap verdiği için iş, kılış fiilleridir. A seçeneğinde verilen yetiştirilmek fiili ise bu sorulara cevap vermediği için ve bir durumu belirttiği için doğru cevap olacaktır. Oluş fiilleri öznenin kendi iradesi dışında gerçekleşir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş fiili kullanılmıştır? A. Doğalgaz arızası olduğu için oda her dakika daha da soğuyordu. Verilen cümlede yer alan soğumak fiili öznenin kendi iradesi dışında gerçekleştiği için oluş fiilidir. Doğru cevap da bu durumda A'dır. Numaralanmış cümlelerdeki fiiller anlam özelliklerine göre ikişerli gruplanırsa hangisi dışta kalır? Bir numaralı yerde verilen yürümek fiili durum bildirmektedir.
2 numaralı yerde verilen asmak ve 3 numaralı yerde verilen söylemek fiilleri iş, kılış fiilidir. Solmak fiili oluş bildirmekte, gelmek fiili yine durum bildirmektedir. Bu durumda 1 ve 5 numaralı yerlerdeki fiiller eşleşir. 2 ve 3 numaralı fiiller de iş fiili oldukları için eşleşmektedir. Geriye 4 numaralı oluş fiili kaldığı için doğru cevap D olur. Numaralanmış atasözlerindeki fiillerin anlam özellikleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? 1 numaralı yerde verilen bıkmak fiili ne, neyi, kimi sorularına cevap vermediği için durum fiilidir. 2 numaralı yerde bulunan uzatmak fiili bu sorulara cevap verdiğinden iş, kılış fiilidir. 3 numaralı yerde verilen kararmak fiili ise öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişimi belirttiği için oluş fiilidir. Doğru cevap bu durumda B seçeneği olur. Bu dizelerdeki numaralanmış fiillerin anlam özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? 1 numaralı yerde verilen dönmek fiili ne, neyi, kimi sorularına cevap vermediği için bir durum fiilidir. 2 numaralı yerde verilen almak fiili ise bu sorulara cevap verdiğinden iş, kılış fiilidir. Bu durumda doğru cevap C seçeneği olur. 1 numaralı fiil durum bildirmektedir bilgisi doğrudur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilin anlam özelliği yay ayraç içinde doğru verilmiştir? A seçeneğinde verilen seslenmek fiili iş değil durum fiilidir. C seçeneğindeki göndermek fiili durum değil iş fiilidir. D seçeneğinde yer alan bilmek fiili yine durum değil iş fiilidir. B seçeneğinde verilen sürmek fiili iş fiilidir. Doğru cevap da B'dir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yer alan altı çizili fiil durum bildirmektedir? 1, 2 ve 4 numaralı yerde verilen altı çizili fiiller iş fiilidir. 3 numaralı yerde verilen yerleştirilmek fiili ne, neyi, kimi sorularına cevap vermeyen ve durum bildiren bir fiil olduğu için doğru cevap C olur. Bu şiirdeki numaralanmış fiillerin hangisi oluş bildirmektedir? 1 numaralı yerde verilen doğmak fiili öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişimi anlattığı için bir oluş fiilidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş fiili kullanılmıştır? A, B ve C seçeneklerinde verilen fiiller durum fiilleridir. D seçeneğinde verilen sormak fiili iş fiili olduğundan doğru cevap D'dir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde yer alan fiilin anlam özelliği diğerlerinden farklıdır? 2 numaralı cümlede verilen söylemek fiili, 3 numaralı cümlede verilen belirtmek fiili ve 4 numaralı cümlede verilen vurgulamak fiili iş kılış fiilidir. 1 numaralı yerde verilen erimek fiili oluş bildirdiği için doğru cevap A olacaktır. Fiiller anlam özelliklerine göre iş, oluş ve durum fiilleri olmak üzere üçe ayrılır. Buna göre metnindeki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Varmak fiili durum bildirmektedir. Karşılamak ve istemek fiilleri iş, kılış fiilidir. Kurumak fiili ise oluş fiilidir. Bu bilgilerden hareketle doğru cevabın C olduğu söylenir. Oluş fiilleri öznenin kendi iradesi dışında gerçekleşir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş fiili kullanılmıştır? A ve D seçeneklerinde verilen fiiller durum bildirmektedir. C seçeneğinde verilen bitirmek fiili iş, kılış fiilidir. B seçeneğinde verilen olgunlaşmak fiili öznenin kendi iradesi dışında gerçekleştiği için oluş fiilidir. Doğru cevap da bu durumda B'dir. Numaralanmış cümlelerden hangilerinin anlam özelliği aynıdır? Durmak fiili durum fiilidir. 2 numaralı yerde verilen vermek fiili iş kılış, 3 numaralı yerde verilen sevinmek fiili durum ve 4 numaralı yerde verilen uzamak fiili bir oluş fiilidir. Bu durumda anlam özelliği aynı olan fiiller 1 ve 3 numaralı yerde verilen fiiller olur. Doğru cevap da A olur. Numaralanmış özlü sözlerin hangisinde durum fiili kullanılmıştır? 2 numaralı cümlede verilen aramak fiili, 3 numaralı cümlede verilen anlamak fiili ve 4 numaralı cümlede verilen sanmak fiili iş, kılış fiilidir. 1 numaralı yerde verilen görünmek fiili ne, neyi, kimi sorularına cevap vermeyen ve bir durumu ifade eden fiil olduğu için doğru cevap A olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerde geçen fiillerin haber kiplerinden hangisiyle çekimlendiğini belirtiniz. A seçeneğindeki seviyor şimdiki zaman kipiyle, B seçeneğindeki çizdi görülen geçmiş zaman kipiyle, C seçeneğindeki bakar geniş zaman kipiyle, D seçeneğindeki olacağım gelecek zaman kipiyle çekimlenmiştir. E seçeneğindeki girmiş duyulan geçmiş zaman, F seçeneğindeki aradık görülen geçmiş zaman, G seçeneğindeki alacağım gelecek zaman, H seçeneğindeki dövüyor şimdiki zaman ile çekimlenmiştir. I ile verilen cümlede yer alan izler geniş zaman ile, İ ile verilen cümlede yer alan kırmış duyulan geçmiş zaman ile çekimlenmiştir. Aşağıdaki cümlelerde geçen fiillerin dilek kiplerinden hangisiyle çekimlendiğini belirtiniz. A ile verilen cümlede yer alan dikkat etmelisiniz gereklilik kipiyle, B seçeneğindeki açsak şart kipiyle, C seçeneğindeki al emir kipiyle çekimlenmiştir. D seçeneğindeki izleyelim istek, E seçeneğindeki gitmesi şart, F seçeneğindeki geleyim istek, G seçeneğindeki ziyaret etmelisin gereklilik ve H seçeneğindeki taşıyın emir kipiyle çekimlenmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gelecek zamanla çekimlenmiş fiil vardır? Gelecek zaman eki acak, ecektir ve verilen seçeneklerde bu ekle kurulan cümle B seçeneğinde yer aldığı için doğru cevap B'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde şimdiki zamanla çekimlenmiş fiil vardır? Şimdiki zaman eki yordur. Verilen seçeneklerden B seçeneğinde verilen Aydın akvaryumdaki balıkları seyrediyor cümlesinde bu ek kullanıldığı için doğru cevap B'dir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilin kipi yay ayraç içinde yanlış verilmiştir? A, C ve D seçeneklerinde verilen bilgiler doğrudur. B seçeneğinde verilen uzaklaştırıyor fiilinin geniş zaman olduğu bilgisi hatalıdır. Burada kullanılan yor eki geniş zaman eki değil, şimdiki zaman ekidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde istek kipiyle çekimlenmiş fiil vardır? A seçeneğinde verilen fiil şart kipiyle çekimlenmiştir. B seçeneğindeki göstermelisin gereklilik kipiyle, D seçeneğindeki bildirin emir kipiyle çekimlenmiştir. C seçeneğinde verilen dağıtalım istek kipiyle çekimlendiği için doğru cevap C'dir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir kiple çekimlenmiş fiil vardır? A, B ve C seçeneklerinde verilen fiiller haber kipleriyle çekimlenmiştir. D seçeneğinde verilen karşılayalım fiili istek kipiyle çekimlendiği için doğru cevap D olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geniş zamanla çekimlenmiş fiil vardır? A seçeneğinde verilen fiilde şimdiki zaman, B seçeneğindeki fiilde geçmiş zaman ve D seçeneğindeki fiilde gelecek zaman kullanılmıştır. C seçeneğinde verilen cümlede yer alan verir geniş zamanla çekimli olduğu için doğru cevap C'dir. Bu cümlelerde aşağıdaki kiplerden hangisi örneklenmemiştir? Bu güzel kasabada her sabah kuş sesleriyle uyanıyorum cümlesinde şimdiki zaman kipi kullanılmıştır. Onun başarılı olması için herkes büyük çaba gösterdi cümlesinde di görülen geçmiş zaman ekidir. El ele verip piknik yerindeki yangını söndürmüşler cümlesinde yer alan söndürmek fiilinde duyulan geçmiş zaman bulunmaktadır. Bu verimli ovaları mümkünse beton yığınlarıyla doldurmasınlar cümlesinde doldurmasınlar emir kipiyle çekimlendiği için doğru cevap A olacaktır. Bu dizelerdeki fiillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Şart kipiyle çekimlenmiş fiil kullanılmıştır. Baksan sözcüğü şart kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. B. Geniş zaman kipiyle çekimlenmiş fiil vardır. Kamaşır sözcüğünde geniş zaman kipinin kullanılması bu bilginin doğru olduğunu göstermektedir. C. Şimdiki zaman kipiyle çekimlenmiş fiile yer verilmiştir. Yüzmek fiili yor şimdiki zaman ekini aldığı için C seçeneği de doğrudur. D. Görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş fiil kullanılmıştır. Bu bilgi hatalıdır. Verilen dizelerde duyulan geçmiş zaman kipiyle çekimlenmiş fiil bulunmakta, ancak görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş fiil bulunmamaktadır. Bu cümledeki altı çizili fiillerin kipi aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir? Yetmek fiilinde kullanılan di, görülen geçmiş zaman, anlamak fiilinde kullanılan kip, emir kipidir. Doğru cevap bu durumda B seçeneği olur. Bu metindeki fiillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Canlandırın emir kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Olmalı ve durmalısınız malı gereklilik kipiyle çekimlenmiş fiillerdir. Gerekir ise geniş zaman kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Verilen metinde şart kipiyle çekimlenmiş bir fiile yer verilmediği için doğru cevap B'dir.
Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinin kipinde zaman anlam kayması vardır? O şiire her zaman diğer sanatlardan daha çok önem veriyor. A seçeneğinde verilen bu cümlede şimdiki zaman eki kullanılmıştır. Verilen cümlede eylemin her zaman yapıldığı belirtildiği için aslında geniş zaman eki yerine şimdiki zaman kullanıldığı görülmektedir. Bu da verilen cümlede zaman anlam kaymasının olduğunu gösterir. Doğru cevap A'dır. Tablodaki numaralanmış fiillerden hangisinin kipiyle ilgili yanlış işaretleme yapılmıştır? Koşayım, istek kipiyle çekimlendiği için dilek kipi doğrudur. Çözdüm, görülen geçmiş zamanla çekimlendiği için haber kipidir. Sarılsam, şart kipiyle çekimlendiği için dilek kipidir. Gitmeliyim, gereklilik kipiyle çekimlendiği için haber kipi değil, dilek kipi olacaktır. Doğru cevap D'dir. Aşağıdaki metinlerin hangisinde olumsuzluk eki alan bir fiile yer verilmiştir? A ile verilen metinde yer alan beklenmez sözcüğünde mez olumsuzluk eki olduğu için doğru cevap A'dır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde fiilin kişisi yay ayraç içinde yanlış gösterilmiştir? A. Trafiğe takıldığı için işe geç kalmış. Verilen cümlede birinci tekil kişi değil, üçüncü tekil kişi kullanılmıştır. Doğru cevap bu nedenle A olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinin kipinde zaman anlam kayması yoktur? A ile verilen cümlede geniş zaman yerine şimdiki zamanın kullanılması, B seçeneğindeki cümlede emir kipi yerine gelecek zamanın kullanılmış olması, C seçeneğinde ise geçmiş zaman yerine geniş zamanın kullanılmış olması bu cümlelerde zaman anlam kayması olduğunu gösterir. D ile verilen cümlede böyle bir anlam bulunmadığı için doğru cevap D olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde şart kipi kullanılmıştır? Şart kipi sağ eki ile yapılmaktadır ve verilen seçenekler içerisinde bu ek sadece D seçeneğinde kullanılmıştır. Yarışmayı kazansa kendine olan güveni artacak cümlesinde kazansa şart kipiyle çekimlenmiş bir fiildir. Metinden alınan aşağıdaki ifadeleri doğru ve yanlış olma yönüyle değerlendiriniz. Kartların numaralarını takip ederek yönergelerden hareketle çizgi film kahramanı Scooby'yi Shaggy'ye ulaştırınız. Çok büyümeyiz cümlesinde oluş fiili vardır. Bu bilgi doğrudur.
Ben biraz onlara benziyorum cümlesinde fiil gelecek zaman kipiyle çekimlenmiştir. Bu cümlede fiil şimdiki zaman kipiyle çekimlendiği için bu bilgi yanlıştır. Daha önce tanışmadık cümlesinde fiil görülen geçmiş zamanın olumsuzunda birinci çoğul kişi ekiyle çekimlenmiştir. Bu bilgi doğrudur. Türlü hikayeler anlatıldı cümlesinde anlam kayması yoktur. Bu bilgi de doğrudur. Yumuşak böcekleri çok severiz cümlesinde iş fiili vardır. Bu bilgi de doğrudur. Dikenlerimizi sadece kendimizi korumak için kullandığımızı düşünmeyin cümlesi istek kipiyle çekimlenmiştir. 6 numaralı yerde verilen bu bilgi yanlıştır. Cümlede istek kipi değil, emir kipi bulunmaktadır. Bu metindeki altı çizili fiillerin anlam özelliklerine göre sayısı aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru gösterilmiştir? Kararmış, akmış ve durulmuş oluş fiilleridir. Baka kalmış, çıkıvermiş ve saldırmış durum fiilleridir. Anlayamamış, hatırlamış ve bırakmış ise iş fiilidir. Anlam özelliğine göre verilen fiiller iş, durum ve oluşta üçer tane olduğu için doğru cevap A'dır. Bu metinde yer alan fiillerin anlam özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Kurmuş, sağlıyor, koruyor ve görebiliyorsunuz sözcüklerinde kullanılan fiillerin hepsi iş fiili olduğu için doğru cevap A'dır. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili fiilin anlam özelliği yanlış gösterilmiştir? 1, 2 ve 3 numaralı yerlerde verilen bilgiler doğrudur. 4 numaralı yerde verilen buyurmak fiilinin oluş fiili olduğu bilgisi hatalıdır. Buyurmak fiili oluş fiili değil, iş kılış fiilidir. Aşağıdaki cümlelerde geçen fiillerden hangisinin anlam özelliği diğerlerinden farklıdır? A seçeneğinde verilen değinmek fiili durum bildirmektedir. B, C ve D seçeneklerinde verilen fiiller ise iş kılış fiilidir. Doğru cevap bu durumda A seçeneği olur. Bu görselde yer alan fiillerin kipi aşağıdakilerden hangisidir? Görselde yer alan fiillerde alı istek kipi kullanıldığı için doğru cevap A olur.
Buna göre Fable'ında geçen fiillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Fable'da yer alan iner ve dolaşır fiillerinde kullanılan geniş zaman kipi geçmiş zaman anlamında kullanıldığı için doğru cevap C'dir. Bu metinde geçen fiillerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Üçüncü çoğul şahısla çekimlenen, duyulan geçmiş zaman kipi kullanılmıştır. Bu bilginin örneği çıkarmışlar fiilinde bulunmaktadır. B. Üçüncü tekil şahısla çekimlenen, görülen geçmiş zaman kipi kullanılmıştır. Bu bilginin örneği de gördü fiilindedir. C. Üçüncü tekil şahısla çekimlenen şimdiki zaman kipine yer verilmiştir. Parıldıyor fiili C seçeneğinde verilen bu bilginin örneğidir. D. Üçüncü çoğul şahısla çekimlenen geniş zaman kipine yer verilmiştir. Verilen metinde böylesi bir kullanım bulunmadığı için doğru cevap D'dir. Buna göre aşağıdaki metinlerden hangisi verilen unsurlara uygun biçimde yazılmıştır? Doğru cevap B olacaktır. B ile verilen metinde yer alan başladı fiilinde görülen geçmiş zaman kipi kullanılmıştır. Yazar fiilinde geniş zaman kipi, kızartmış fiilinde ise duyulan geçmiş zaman kipi bulunmaktadır.